Adınız ve soyadınız nedir?
Gülçin Arda.
Benimle olan yakınlığınız dereceniz nedir?
Senin anneannenim ben.
Doğum yeriniz neresidir?
Uzunköprü, Edirne Uzunköprü.
Doğum tarihiniz kaçtır?
sıfır bir sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Nerede büyüdünüz?
Ee, Uzunköprü'de doğdum ama orada çok az bir süre büyüdüm. Sonra buraya geldim, İstanbul'a geldim. İstanbul'da büyüdüm ben.
Çocukken yapmak, yapmaktan hoşlandığınız işler nedir?
Ee, anneme yardım etmek, yemek yaparken. Ondan sonra bir de nenem bana ekmek yoğurmayı çok öğretti, iyi öğretti. Hamur işlerini oynamayı çok severdim, yapmayı çok severdim.
Çocukken oynadığınız oyunlar nedir?
Körebe, saklambaç, e, istop, seksek, dokuz taş, tombix,
Tombik nedir anneanne?
tombik, tombik değil, tombix. Böyle dokuz tane, dokuz tane taş buluyorduk.
Tombik.
O taşları böyle üst üste diziyorduk, diziyorduk. İşte e, gruba ayrıldık, iki gruba ayrıldık. Toplu o taşları vurduk. Herkes dağılışırdı. O şey ebe olan kişi gidip o taşları üst üste dizerdi. Ama şey topu alan kişi kaçıyor, öbürlerinin peşinden koşuyor. Ebe olan kişi taşları üst üste üst üste diziyor. O e, e, diğer kişi gelene kadar eğer dizerse oyunu kazanıyorduk.
Çocukluk döneminizde hangi teknolojik araçları yapar, ay, tekno, hangi teknolojik araçları kullanırdınız?
Bizim zamanımızda teknolojik araç yoktu. Sadece televizyon vardı. O da renksiz. Okul zamanında e, sadece pazar günleri, pazar sabahları çizgi film seyrederdim.
Çocukluk döneminizde ders çalışırken hangi yöntemleri kullanır, kullanırdınız?
Hangi yöntemleri? Sadece bizim yöntemlerimiz okumaktı, ezberlemekti. İşte yani kullandığımız araç cetvel, kalem, kalem tıraş, silgi, teknolojik alet yoktu bizde. Biz, biz şanslı değildik yani annemle.
Tamam. Bye bye.
Bay bay. <laughs>